1500 yıldır ayakta bir yapı düşün. İmparatorluklar çöktü, dinler değişti, savaşlar yaşandı. Ama o hala burada. Ne tamamen kilise, ne tamamen cami, ne de sadece bir müze. Ayasofya tarihin kendisi. Peki bu yapı nasıl inşa edildi? Neden yıkılmadı? Ve neden hala tartışılıyor? Ayasofya'nın hikayesi İstanbul'dan bile daha eski. Bugün bildiğimiz Ayasofya 537 yılında Bizans İmparatoru 1. Justinianus tarafından yaptırıldı. Ama bu Ayasofya'nın 3. versiyonu. İlk Ayasofya 360 yılında yapıldı. İkincisi 415'te. İkisi de isyanlarda yakılıp yıkıldı. Justinianus üçüncü kez Ayasofya'yı inşa ettirirken tek bir şey istedi: dünyanın gördüğü en büyük yapı. Ayasofya'nın mimarları asker ya da klasik mimar değildi. Biri matematikçi, diğeri fizikçiydi. Anthemius ve Isidoros. O dönemde bu kadar büyük bir kubbe yapmak neredeyse imkansızdı. Ama Ayasofya'nın kubbesi 55 metre yüksekliğe ulaştı. Üstelik çimento yoktu, çelik yoktu, modern makineler yoktu. Kubbe özel hafif tuğlalarla yapıldı. Taşıyıcılar esnek bırakıldı. Depreme dayanması için yapı hareket edebilecek şekilde tasarlandı. Ve bu sayede Ayasofya yüzyıllarca ayakta kaldı. Ayasofya sadece bir yapı değil, aynı zamanda bir efsaneler merkezi. Rivayete göre inşaat sırasında bir işçi kayboldu. Bir daha hiç bulunamadı. Bazı kaynaklara göre Ayasofya'nın yapımında meleklerin yardım ettiği düşünülüyordu. Kubbenin altına geldiğinizde oluşan o akustik etki, sesin yankılanması, ışığın içeri süzülmesi. Bu yüzden Ayasofya, Bizans için Tanrı'ya en yakın yerdi. 29 Mayıs 1453. İstanbul düştü. Bizans sona erdi. Fatih Sultan şehre girdiğinde ilk durduğu yerlerden biri Ayasofya oldu ve tarihi bir karar verdi. Ayasofya yıkılmadı, yağmalanmadı, intikam alınmadı, camiye çevrildi. Bu karar yapının korunmasını sağladı. Minareler eklendi, payandalar yapıldı, kubbe güçlendirildi. Eğer Ayasofya camiye çevrilmeseydi, bugün belki de hiç var olmayacaktı. Ayasofya, Osmanlı'da yaklaşık 500 yıl cami olarak kullanıldı. 1935'te Cumhuriyet döneminde müze yapıldı. Dünya mirası ilan edildi. Her dinden insan içeri girdi ve 2020'de tekrar cami statüsüne geçti. Ama Ayasofya hala sadece bir ibadethane değil. O, Bizans'ın gücü, Osmanlı'nın vizyonu ve insanlığın mühendislik mirasıdır. Ayasofya'nın İstanbul'da yapılmasının nedeni tesadüf değildir. Bunun arkasında siyasi, dini ve stratejik üç büyük sebep vardır. İstanbul, Konstantinopolis neden bu kadar önemliydi? İstanbul, Roma İmparatorluğu için Avrupa ile Asya'nın kesişim noktası, Karadeniz ile Akdeniz'in kilidi, ticaret yollarının kalbi, askeri açıdan savunulması kolay, denizlerle çevrili bir merkezdi. Roma İmparatoru 1. 330 yılında başkenti Roma'dan buraya taşıdı ve şehre kendi adını verdi, Konstantinopolis. Bu andan itibaren şehir, sadece bir başkent değil Hristiyanlığın merkezi haline geldi. Ayasofya'da işte tam bu nedenle başkentin kalbine yapıldı.
Yaptıran kişi, Bizans İmparatoru 1. Justinianus. Ayasofya, 537 yılında tamamlandı. Yaptıran kişi, İmparator Justinianus. Ama amaç sadece bir kilise yapmak değildi. Asıl amaç neydi? Justinianus'un üç büyük hedefi vardı. 1. Tanrı'ya yakınlığını göstermek. Bizans'ta imparator, Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi kabul edilirdi. Ayasofya, imparatorun ilahi gücünü simgeliyordu. İkinci, Hristiyan dünyasına güç gösterisi. Roma çökmüş, Batı zayıflamıştı. Justinianus, Ayasofya ile şunu demek istiyordu: Gerçek Roma hala burada. Üçüncü, dünyanın en büyük mabedini inşa etmek. Ayasofya yapıldığında, dünyanın en büyük kapalı alanlı ibadethanesiydi. 900 yıl boyunca eşi benzeri yoktu. Justinianus, açılış günü Ayasofya'ya girip şu cümleyi kurdu: Ey Süleyman, seni geçtim. Bu, Kudüs'teki Süleyman Mabedi'ne açık bir meydan okumaydı. Ortodoks Hristiyanlığın merkeziydi. Bizans taç giyme törenleri burada yapılırdı. İmparatorluk kararları burada okunurdu. Dini olduğu kadar siyasi bir güç sembolüydü. Yani Ayasofya, Tanrı artı imparator artı devlet üçlüsünün somut haliydi. Bu yüzden İstanbul'un düşmesi sadece bir şehrin değil, bir inanç ve düzenin çöküşü anlamına geliyordu. Ayasofya'nın camiye çevrilmesi bir intikam değil, bir devlet geleneğidir. 1453 İstanbul'un fethi. Fatih Sultan, İstanbul'u fethettiğinde, şehir savaşla alınmıştı. Uluslararası hukuka göre şehir fethedene aitti. En büyük mabet, yeni egemenliğin sembolü sayılırdı bu. Sadece Osmanlı'ya özgü değildi. Hristiyanlar Kudüs'ü aldığında camileri kiliseye çevirmişti. Roma, pagan tapınaklarını kilise yapmıştı. Yani bu tarihin evrensel bir kuralıydı. Ayasofya yıkılmadı, yağmalanmadı, kapatılmadı. Bunun sebebi ne? 1. İslam hukuku. Fatih, Ayasofya'yı vakıf malı ilan etti. Bu, yapının korunması zorunlu demekti. İkinci, mimari değerin fark edilmesi. Fatih ve Osmanlı mimarları, Ayasofya'nın benzersiz bir mühendislik eseri olduğunu biliyordu. Mimar Sinan, Ayasofya'yı örnek alarak Süleymaniye ve Selimiye'yi yaptı. Üçüncü, devlet aklı. Ayasofya, Osmanlı'nın, Roma'nın mirasını devraldığını, yeni bir dünya gücü olduğunu ilan ediyordu. Camiye çevrilince ne değişti? Mozaikler kazınmadı, kapatıldı, minareler eklendi, payandalar yapıldı, kubbe güçlendirildi. Bu müdahaleler olmasaydı, Ayasofya büyük ihtimalle çoktan çökmüş olurdu. Ayasofya bugün, Bizans'ın gücünü, Osmanlı'nın vizyonunu, insanlığın ortak mirasını temsil ediyor. O yüzden Ayasofya, sadece Türklerin, sadece Hristiyanların, sadece Müslümanların değil, insanlığın tarih kitabıdır. Varsayılan metin Ayasofya bize şunu söylüyor: medeniyetler değişir, inançlar dönüşür ama büyük eserler zamanı aşar. Eğer tarihin bu derin hikayelerini seviyorsan, kanala abone olmayı unutma.